Gördüğünüz gibi çekiliş kazanana vereceğiz arkadaşlar çekilişini. Gördüğünüz gibi arkadaşımıza veriyoruz. Kazanamayanlar üzülmesin çünkü bu iki oyuncum var. Birisini de çekilişe koyacağım. Videoda olduğunu da yazalım. Video oyunu. Evet arkadaşlar, şöyle çekilişi de şey yapalım. Hemen yapalım arkadaşlar çekilişimizi. Hadi bakalım, attık isteği arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çekilişini veriyoruz. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Dur, çekiliş yaptığımızı verelim. Bir saniye. Verelim çekilişi. Verelim arkadaşlar çekilişini. Verelim çekilişini ödülünü arkadaşlar. Çok güzel oldu ya. Çok güzel oldu. İstersen oynayabiliriz oyun dışı da. Yani çok teşekkürler. Sen de şartları yerine getirmişsin. Yani abonem falan oldu. Yani abonem falan oldun yani. Abonelerim sayesinde sen de daha çok öne çıkacaksın. Çok güzel oldu. Benim de var. Hemen şöyle iki tane ben de çıkardım arkadaşlar. Şöyle fotoğraf çekineceğim şu an. Bir fotoğraf alacağım. Bir alacağım arkadaşlar. Bir fotoğraf alacağım. Bir fotoğraf alacağım arkadaşlar. Aldık. Neyse arkadaşlar, şu paylaşsın. Biz de videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Buradan da yapmış.